Selamlar. Bu videomuzda gerund infinitive ne işe yarar ona bakıyoruz. Bazen bir fiili özne ya da nesne olarak kullanmamız gerekebilir. İşte bu durumda fiili gerund ya da infinitive yapmamız gerekir. Özneden başlayalım. Eğer fiili özne olarak kullanırsak hem gerund hem de infinitive olarak kullanabiliriz. Örnek: Dancing is fun. To dance is fun. Özne durumunda fiil gerund ya da infinitive olabilir. Sınavda ikisi de çıkarsa gerund olan seçilir. Örnekler: Running makes you healthy. Sleeping is important. Waiting makes me nervous. His coming late caused problems. Her crying woke me up. Asıl problem fiili nesne olarak kullanmaya kalktığımızda ortaya çıkıyor. Bu durumda cümlenin ana fiilinin gerund mı yoksa infinitive mi aldığına bakmak gerekiyor. Ana fiil gerund listesinde ise kendinden sonraki fiil gerund olur. Örnekler: I enjoy reading books. They avoid talking during the movie. She suggested meeting tomorrow. Ana fiil infinitive listesinde ise kendinden sonraki fiil infinitive olur. Örnekler: Infinitive alan fiiller. I decided to leave early. I want to play the guitar. He promised to call me. Infinitive ikiye ayrılır. 1. Full infinitive, yani fiilin önüne to gelen hali. Örneğimizdeki to play gibi. 2. Bare infinitive, yani fiilin hiçbir şey eklenmemiş yalın hali. Örneğimizdeki go gibi. Özetleyecek olursak bir fiili nesne olarak kullanmak isterseniz o fiili gerund ya da infinitive yapmak zorundasınız. Ne zaman gerund, ne zaman infinitive olacağı tamamen bir ezber konusu. O yüzden listeleri gramer kitaplarından bulup ezberlemeniz gerekiyor. Bu konunun zor yanları ve ayrıntıları için diğer videolarımızı incelemeniz gerekli. Başka videoda görüşmek üzere.